Herkese merhaba, ben Cranium ve Outlast'e devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ee, video çekme konusunda fazlasıyla sorun yaşıyorum. Teknik sorunlar. Oo. Ee, ve o yüzden biraz işim çok zorlaşıyor. Biraz değil, bayağı zorlaşıyor işim. Ve derken e, bir tuvalet. Tuvaletlerden nefret ederim. Ee, tamam. Witness, tamam. Ee, burada bir şey var mı? Ben ya pil. Pil al şunu. Oh, kapı kapandı. Kapı, kapımız kapandı. O zaman ne yapalım? Sorun değil. Kapımızı açabiliriz diye düşünüyorum. Bir şey var mı? Şöyle sağ sol. Hop. Kimse yok değil mi? Tamam. Ee, evet, en son bir şey aldık. Videonun sonunda ee, şey, bu elimizde işte okuttuğum şeyi aldım. Kapat kapıyı da. Ee, evet, bu kadar. Artık başlayalım. Yalan söylerler. Evet, yalan söyleyebilirler. Oyunumuz Türkçe fakat işte böyle şeyler tabii ki iç dizaynlarda İngilizce görüyoruz tabii ki. Ne yapıyoruz şu an? O peder. Peder burada. Ha. Peder takip edilmeyi pek sevmeyen biri herhalde. Ne o? Oho! Oo! Gir! Şuna gir. Gördü mü? Görmüş, görmüş, görmüş. Oo! Kaç, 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 kaç artık. Allah! Şek gibi. Buraya gidelim. Buraya gitmedik. Koşarak gitmek ne kadar mantıklı bilmiyorum. Neyse tamam, atlattık herhalde. Aman. Kameraya da çekmedik hiçbir şeyi. Nasıl kanıtlayacağız bilmiyorum. Ee, ben bir bunu okusam mı? Okuyayım mı? Okumayacağım. Hayır, okumayacağım. Okumayacağım. Dur şunu bir aç. Işığımız şöyle açılıyordu. Tamam. Ee, pil var mı canım? Pil yok mu? Pilimiz yok. Tamam. Işığımı olabildiğince kullanmayacağım. Ne bu? Space. Tamam. Hop, üstünden atladık. Tamam, neyse, burada ışığı. Işığı neyse.
Evet. Aa, ne bu? İki gaz pompası ve ana şalteri aç. Tamam. Kimse yok. Kimse yok etrafta. Hadi çık şuraya. Ne bu? Evet, bir tanesini bulduk. Burada bir şey var mı? O pil. Güzel. Oo. Oo. Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Evet, biri girdi. Oo, sıkıntı. Direkt buraya mı geliyor? Direkt de buraya geliyor kendisi. Girdiği an çıkabilir miyiz? Acele. E... Çıkar mıyız? Çıkar mıyız? Bence çıkarız. Ay! Hayır, çıkamadık. <laughs> Tamam. Hoppa! Müthiş atlet skill'lerim. Ha, işe yaramadı. Şöyle fake atsak. Buraya gir. <laughs> Buraya gelemiyorsun. Çok güzel. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Tamam, biraz hızlı başladık. Hakikaten hızlı başladık. Hmm. Beş. Şimdi diğer bir tane daha kapı var. Oo, oo. Önümden geçip gider mi? Nerede şu an? Aa, şurada. Tamam. Ulan duydu. Boş ya. Bu adamlar pek fazla vurmuyor açıkçası. O yüzden bunlardan tırsmıyorum. Oo, shit. Kapıyı kimin üstüne kapadım? Adamın üstüne kapayabildim. Güzel. Şöyle mi gidelim? Burası değil. Burası değil. Burası. Nereye gidiyorum? Neyse. Lan. Oho. Oo. Ulan be. Pilimiz çok zamansız bitti. Yer yarıldı, içine girdi. Aynen yavrum. Siktir git şimdi. Tamam, güzel. Bir pil daha.
Ya önüme çıkma artık, önüme çıkma, önüme çıkma artık. İşimiz gücümüz var. Oo, bir pil daha. <laughs> Vay be. Bayağı fazla pil buldum. Burada bir şey yok. Burada açılmıyor. Yoksa bir şey var mı burada? Ben mi görmüyorum? Ee, hiçbir şey yok. İnşallah gelmez bizim oğlan. Burada ne var? Oo, sürekli yeni şeyler buluyorum. Oo, bir pil daha. Resmen pil sıçıyoruz artık. Resmiyen. Resmen. Resmiyen ne demek ya? Ee, evet. Şimdi bitti mi? Şalteri de açtık. O siktir. Siktir. Fake at. Oo, nasıl fake attım gördünüz mü? Bu fake'i kim atabilir? Bir tek ben atarım. Önümü göremiyorum. Aa, sıçtık işte, sıçtım sıçtım. Şöyle yapsam olmaz. Oho, bir fake daha. Bir fake daha attım. Aman tanrım. Resmen formumdayım. Bas. Bas. Kaç. Kaç. Soldan. O ışıklarımız yanıyor artık. Dur şuraya. Ha, ben kazandım. Oh. Oh be. Of. Evet, en son şeyden kaçtık. Koca oğlandan. Oo. Evet, kendisi yok. Oh be. Oh be yani. Evet, şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Ne yaptım? Elektrikleri açtım. Ee, ha, şuradan bir şey yapıyorduk. Yine bunu, bunu mu yapacağız? Evet. Ve oyun dondu. Bir şey oldu. Oo.
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you.
Peder sen misin? Peder galiba.
But you can't leave. Not yet.
Oo, pedermiş.
There is so much yet for you to witness.
Tamam, sorun yok. Şu adam ne kadar yakışıklı değil mi?
Will you see it? Can you?
Adam harcanıyor burada.
Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Hı?
The only way out of this place is the truth.
Oo.
Accept the gospel.
Oha, oha, oha.
All doors will open before you.
Hmm. Evet, oyunda süpernatürel bir durumda söz konusu. Doğaüstü güçleri olan bir şey var galiba. Demin yerden yere vurdu, uçurdu, kaçırdı. Polisleri mi artık neyse artık yani. Özel timi işte. Neredeyiz? Hapse mi attı bizi? Peder. Peder. Tamam, kameramız bizde. Zaten. Kameramız bizde. Sorun değil. Notların sadece kamera... Ha. Hmm, evet. Tabii bir yandan da e, not almamız gerekiyor. Sonuçta biz bir muhabiriz. Muhabir de değil. Neyiz biz ya? Jurnalciyiz, jurnalci. Neyse. Sen sakin ol öncelikle. Ve burada bitireceğim. Burada bitireceğim. Buradan çıkmayacağım. Belli ki yeni bir maceraya atılıyoruz. O yüzden bir sonraki videoda e, atılmayı tercih edeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.